Mersin Mesleki Eğitim Merkezi Müdürlüğü. Mersin Mesleki Eğitim Merkezi olarak dokuz meslek dalında çıraklık, kalfalık ve ustalık kanunu gereği Mersin Endüstri Meslek Lisesi'ne bağlı olarak eğitim öğretim hayatına bin dokuz yüz seksen üç yılında başlayan kurumumuz, bugün otuz üç meslek alanında yüz seksen bir meslek dalında faaliyet göstererek on binlerce kalifiye usta ve çırak yetiştirmiştir. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, çağdaş değerleri benimseyen, değişen şartlara uyum sağlayabilen, iletişim becerileri ve estetik değerleri gelişmiş, girişimci, teknoloji üretebilen, problemleri çözebilen, çağı yakından takip ederek sürekli kişisel gelişime açık bireyler yetiştirmeyi amaç edindik. Mesleğinde dünya piyasalarında aranan nitelikli, yaratıcı, ulusal değerlere bağlı, çağdaş ve yaşamında mutlu bireylerin yetiştirilmesinde akla gelen ilk kurum olmak için sürekli çabalıyoruz. Mersin Mesleki Eğitim Merkezi olarak belirttiğimiz değerler çerçevesinde alanlarında uzman kırk yedi öğretmen ve sekiz yöneticiyle başta şehrimiz ve ülkemiz olmak üzere birçok meslek dalında esnaf ve sanatkarlara hizmet eden, kurulduğu bin dokuz yüz seksen üç yılından bugüne kadar çağdaş, yeniliklere açık, teknolojiyi takip edebilen binlerce kalfa ve usta yetiştirerek hem Mersin'imizin hem de ülkemizin ihtiyacı olan nitelikli insan gücünün yetiştirilmesine katkıda bulunan bir kurum olarak nitelikli istihdama ve ekonomiye büyük katkı sunmaktayız. Mesleğim geleceğimdir, geleceğim ise mesleğimdir diyerek çıktığımız bu yolda otuz üç meslek alanında yüz seksen bir meslek dalında eğitim öğretim faaliyetlerini yürüten kurumumuzda Mesleki Eğitim Merkezi programı olarak okulda verilen teorik eğitim ile işletmelerde yapılan pratik eğitimin bir bütünlük içerisinde uygulandığı, bireyleri bir mesleğe hazırlayan, mesleklerinde gelişimlerine olanak sağlayan, kalfalık ustalık belgesine ve lise diplomasına götüren program türü uygulanmaktadır.
Çırak öğrenciler haftada bir veya iki gün okulda teorik eğitim, dört veya beş gün işletmelerde pratik eğitim alırlar. Aldıkları eğitim ile on birinci sınıf sonunda başarılı olanlar kalfalık belgesi, on ikinci sınıf sonunda başarılı olanlar ise ustalık belgesi ve mesleki ve teknik Anadolu Lisesi diploması almaya hak kazanırlar. Eğitime devam eden öğrencilere asgari ücretin net tutarının yüzde otuzundan az olmamak üzere işletmeler tarafından maaş ödenmektedir. İşletmelerde mesleki eğitim gören öğrencilerin iş kazası, meslek hastalığı ile ailesi tarafından sağlık güvenceleri sağlanamayan öğrencilere genel sağlık sigortası primleri Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinden karşılanır. iki bin on dokuz yılında yapılan değişiklikle en az ortaokul mezunu olan ustalık belgesine sahip kişiler, bakanlıkça belirlenen fark derslerini mesleki eğitim merkezlerinde düzenlenecek yüz yüze eğitim programları yoluyla başarmak kaydıyla mesleki ve teknik Anadolu Lisesi diploması alabilirler. Milli Eğitim Bakanlığı önceki öğrenmelerin tanınması, denklik ve ölçme değerlendirme işlemleriyle ilgili usul ve esaslara ilişkin yönerge kapsamında kurumumuzda her iki ayda bir kalfalık ustalık sınavları yapılmakta. Ustalık belgesi ve eşdeğer belgelere sahip adaylara iş pedagojisi belgesi verilmektedir. Kurumumuzda ulusal ve uluslararası birçok yarışma, faaliyet ve proje yürütülmektedir. Mersin Mesleki Eğitim Merkezi olarak eğitimin dilinin sevgiden geçtiği inancımızla, çıraklarımız, kalfalarımız ve ustalarımızla birlikte Mersin'in en büyük ailesi olmanın haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.